Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 94 model Honda Civic aracımın otomatik camı ile ilgili bir sıkıntı var. Onu çözmeye çalışacağım. Şöyle yan taraftaki yolcu tarafındaki cam kendi düğmesinden kontrol ediliyor ama şoför tarafındaki düğmelerden kontrol edilemiyor. Şimdi bu problemi çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama her zaman sizlerden istediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni gerçekten motive edecektir. Hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar, kendi camımı açıp kapatabiliyorum bu şoför tarafındaki kollardan. Ama yolcu tarafındaki camı açıp kapatamıyorum. Herhangi bir çalıştığına dair belirti yok. Şöyle görüyorsunuz. Yolcu tarafındaki düğmeyle kontrol edebiliyorum ama. Şimdi şöyle motor çalışıyor zaten. Motor çalışmasa şoför yolcu tarafındaki düğmeyle de kontrol edemem. Muhtemelen buradan elektrik arkadaşlar o tarafa gitmiyor. Şimdi bunun çözümüne bakacağım. Neden gitmediğine bakacağım. Öncelikle arkadaşlar şurada bir tane vidası var bunun. Vidasını söküp şeyi çıkartacağım bir kolu. Düğmeler burada arkadaşlar. Şimdi şu soketi bir sökeceğim. Şimdi de yolcu tarafındaki koltuğa geldim. Kapıya geldim. Kapının şurada arkadaşlar soket var, görüyorsunuz. Bütün kapıya giren soketler bunlar. Şimdi bunu bir sökeceğim. Şuradaki yani şoför tarafındaki soketle kablolarla buradaki kablolar arasında bir bağlantı olup olmadığına bakacağım. Soketi temizledim biraz. Şuradaki kabloları çıkardım arkadaşlar. Bütün arabanın bu sağdaki kapısına gelen bütün kablolar bunlar. İşte kimisi ayna için, kimisi cam için, kimisi işte ses için olan kablolar. Toplamda 8 tane kablo varmış arkadaşlar. Biraz temizledim renklerini görmek için. Şimdi şoför tarafındaki soketle buradaki kablolar arasında bağlantı olması lazım. Bunun bağlantıyı sürekli testiyle ölçeceğim arkadaşlar. Bir multimetre yardımıyla ölçeceğim. Multimetrenin diyot konumuna getirip bu şekilde ölçeceğim. Ama önce kabloları kontrol ettim arkadaşlar. Kabloları temizleyip kontrol ettim. Yani renkleri neler diye, hangileri olabilir diye. Şoför kapısındaki soketteki kablolarla. Onları gördükten sonra sürekliliğini ölçeceğim. Sürekli ölçümü yaparken şöyle bir kablo buldum arkadaşlar. Uzun bir kablo buldum. Ucuna da şöyle bir çivi taktım. Şöyle multimetrenin arkadaşlar iki tane probu var. Bunlar birbirine temas ettiği zaman ses çıkarıyor sürekli testinde, yani bu diyot testinde. Kablonun uçlarını böyle birbirine değdirdiğimiz zaman yine ses çıkaracak. Aynı şekilde. Yani ben şimdi bu çivi buradaki soketteki kabloları arkadaşlar dokunduracağım. Yani içine takacağım. Şöyle göstereyim sizlere, takayım hem de. Şöyle takacağım. Diğer tarafta da bu kablonun ucunun propların birini bu kablonun ucuna takacağım. Bu kablonun ucuna propların birini takacağım. Diğerini de diğer taraftaki kabloya değdireceğim. Eğer bağlantı varsa zaten diyotta ötme başlayacak. Bu şekilde kablodaki sürekliliği ölçeceğim. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Ama şöyle renklerine baktım. Muhtemelen şu, yani diğer tarafa giren kablolarla renklerini karşılaştırdım. Şu mavi sarı, işte mavi siyah ve mavi mavi yeşil gibi bir kablo var arkadaşlar. Şu üstte gördükleriniz. Şunlar olması lazım. Hemen şöyle başlayayım.
Bunun rengine mavi, mavi sarıya taktım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafta bakacağım işleme. Yani buradaki soketteki kabloyla çok benzer. Yani muhtemelen budur zaten. Şu mavi sarıyı görüyorsunuz. Arkadaşlar bağladım o kablonun ucuna kırmızı probu. Siyah probu da dokunduruyorum. Şu mavi sarıya. Ses geliyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar kablo bir tanesi bu mavi sarı. Şimdi muhtemelen şu mavi siyah ve mavi yeşil var burada. Bunlar da diğerleridir. Şimdi bunları da tek tek kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdi mavi siyah taktım. Mavi siyah da şuraya geliyor. Burada da var arkadaşlar elektrik. Şimdi bir tane kaldı zaten. Yeşil de buraya geliyor. Evet. Burada. Ya kablolu kopukluk var ya da mavi yeşil. Mavi yeşil de burada arkadaşlar. Mavi yeşil de geliyor. Şimdi bir de buraya düğmeyi takıp arkadaşlar elektrik gelip gelmeyeceğini ölçeceğim. Yani voltmetre voltaj konumunu alıp elektrik gelip gelmeyeceğini ölçeceğim. Hemen onu da deneyeyim. Şimdi buradan direkt elektrik göndermeyi denedim bu 3 tane kabloyu ama başarılı olamadım. Yani diğer taraftaki camı açamadı. O yüzden yolcu tarafındaki şeyi söktüm. Soketi söktüm arkadaşlar. Kolu çıkardım. Kol burada. Düğme yani pardon. Şimdi burayı sürekli testlerini yaptım. Yani şu 3 tane bahsettiğim kablo buraya da geliyor arkadaşlar. Renklerine göre buraya da geliyor. Sadece siyah ve mavi buraya geliyor. Diğer ikisi buraya gelmiyor. Yani sürekliliği yok. Şimdi şurada bantlar falan var. Orayı bir açacağım. Bakacağım neden böyle bir durum var. Onu anlamaya çalışacağım. Şu ikisini şase yapmışlar. Yani sarı ile yeşili, sarı ile mavi şaseye bağlamışlar. Niye böyle bir şey yaptıklarını hiç anlamadım. Şimdi şurada şase yapmışlar görüyorsunuz. Şurayı biraz daha açayım. Ya muhtemelen bir arızası vardı bunun. Başka bir şeyle çözmeye çalıştılar. Evet. Kesmişler şu diğer kapıdan gelen kabloları.
Şimdi ben yerine geri bağlayacağım ama muhtemelen hiçbiri çalışmayacak. Niye böyle yapılmış bilmiyorum gerçekten. Şimdi kabloları olması gereken yerlere taktım hepsini. Düzgün yerlerine yerleştirdim. Ama bu kez ne şoför tarafından açılıyor ne de yolcu tarafından açılıyor. Yani muhtemelen bir problem var, anlamadım ne olduğunu. Şimdi biraz daha araştıracağım. Onu bulmaya çalışacağım. Kabloları eski yerine bağladıktan sonra da problem çözülmeyince küçük bir internetten şöyle bir cam düğmelerin nasıl çalıştığıyla ilgili bir şemalara baktım. Eski mekanik düğmeler bunlar. Bulduğum şemaya göre şöyle çalışıyor. Şunlar şuradan buraya kadar geliyor. Herhangi bir yere normalde temas değiller. Direkt toprağa temaslılar burada gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle toprağa temaslılar. Bu da aynı şekilde. Burası toprağa temaslılar. Biz düğmeye bastığımız zaman, şuradan bastığımız zaman bunu şurayı buraya bağlıyor. Burada toprakta kalmaya devam ediyor. Burayı buraya bağlamış oluyor. Burada da pozitif elektrik geliyor. Şu gördüğünüz pozitif elektrik. Şu ortaya pozitif elektrik geliyor. Normalde pozitif elektrik düğmede herhangi bir yere bağlı değil. Biz bastığımız zaman buradan bağlanmış oluyor ya da buradan bastığımız zaman buradan bağlanmış oluyor. Diğer taraflar yine ekside kalmış oluyor. Yani bunu eğer siz de böyle bir problem yaşıyorsanız açıp bakmanız lazım. Ben de yeni öğrendim bunu açıkçası. Şu mavi, sarı ve mavi yeşil benim arabadaki özellikle bu yolcu tarafındaki kapıyı şey yapmıştı zaten. Şase yapmışlardı şu iki kabloyu. Sebebini biraz anladım açıkçası. Bunlar direkt normalde toprağa bağlılar. Muhtemelen bu kumanda kolunda toprağa bağlı olması gerekiyor. Mavi sarıyla mavi yeşil ama burada toprağa bağlı değiller anladığım kadarıyla. Şimdi ona bakacağım zaten. Problemi çözmeye çalışacağım. Muhtemelen bununla ilgili yani bir problem var. Yolcu tarafındaki camı kontrol eden düğme bu. Şurada alttaki muhafazasını söktüm. Şunlar da şuraya mavi sarı, buraya mavi yeşil olması lazım. Tam yanlış hatırlamıyorsam şunların ikisine geliyor. Şuraya mavi siyah geliyor. O pozitif elektriğin gelmesi gereken kablo buraya geliyor. Şuraya da normal toprak, arabanın toprak yani şasisi buraya geliyor. Şimdi ben şunları biraz temizledim. Biraz oksitlenmiş gibiydi bunlar. Şimdi ölçüm yapacağım arkadaşlar. Yine multimetreyi kısa devre konumunu aldım. Yine diyot konumunu aldım şuradaki. Şimdi o size bahsettiğim mavi sarının, yani o yolcu tarafında şase yaptıkları, normalde hani tamir niyetine şase yaptıkları kabloların geldiği yerler şunlar, şu ikisi. Bunların toprak olması gerekiyor. Toprak da zaten arabanın toprağı da yani şasisi de şuraya geliyordu. Şunların birbiriyle bağlantılı olması gerekiyor. Şimdi hemen bakıyorum.
Bakın bunların kendi arasında bağlantısı var. Görüyorsunuz. Yani bunlar her zaman toprağa bağlı olması gerekiyor. Bir de şuraya gelmesi gerekiyor. Pardon, buraya gelmesi gerekiyor. Şurası siyah kablo buraya geliyordu. Şu ikisinin buraya da gelmesi gerekiyor. Bir saniye. Şu tuş kapatmış olabilirim. Yani normalde kapalı olabilir. Belki onunla ilgili olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi yani bunlar direkt toprağa bağlı. Herhangi bir sorun yok. Yani belki biraz oksitlendiği için böyle bir sorun yaşıyordu araba. Bilmiyorum. Ben biraz zımparaladım buraların hepsini zımparaladım. Belki problem sadece öyle basit bir şeydir, bilmiyorum. Şu an çalışıyor gibi duruyor. Şuraya da pozitif elektrik geliyordu arkadaşlar. Yani o zaten arabadan geliyordur. Bir de arabada onu deneyeceğim. Belki pozitif. Gerçi diğer yolcu tarafına da bu kablo gittiğine göre oradan pozitif elektrik muhtemelen geliyordur. Çünkü yolcu tarafından çalışıyordu cam. Şimdi ben şurayı böyle bir deneme amaçlı şuralara kabloları bağlayayım. Bir dışarıdan elektrik vereyim. Bu düğme çalışıp çalışmadığını böyle kontrol etmeye çalışayım. Şimdi akünün artı kutbunu şuradaki o siyah mavinin geldiği yere değdiriyorum. Eksi kutbunu da arabanın şasinin geldiği siyah, sadece siyah olan kabloya değdiriyorum. Arabanın artı elektriği buraya. Şimdi şunu yapmış oldum aslında. Şuraya artı elektriği vermiş oldum. Şurada da eksiği bağlamış oldum. Şimdi şunları da motora bağlayacağım. Elektrik var. Elektrik geliyor buraya. Ben çalıştırdığım zaman çalışıyor olması lazım. Normalde camı kontrol eden düğme buydu. Şimdi basıyorum. Motoru da göstereyim sizlere. Bakıyorum arkadaşlar. Çalışmadı. Neden? Şu tuşa bir daha basayım. Yani herhalde tuşta bir sıkıntı, ama tuşta sıkıntı olmaması lazım çünkü şeyleri alıyorum, elektriği alıyorum normalde.
Evet. Şimdi çalıştı. Üste doğru çektiğimde gördüğünüz gibi sağ tarafa dönüyor motor. Sol tarafa dönüyor. Aşağı doğru çektiğimde de tam tersi yöne dönüyor. Yani bu tuş çalışıyor arkadaşlar. Şimdi götürüp bunu arabaya takacağım. İnşallah sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Yani bütün her şey çalışıyor. İnşallah arabada da sorunsuz bir şekilde çalışır. Şimdi de kumandayı, kolu şeyde deneyeceğim. Arabada deneyeceğim hemen. Takıyorum yerine. Taktım arkadaşlar. Şimdi şunu da yerine taktım. Açtım kontağı. İlk önce şoför tarafına bakıyorum. Burası çalışıyor. Şimdi evet, işte bu kadar arkadaşlar. Şu an durdu ama çalıştı bir an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyor. Şoför tarafından kontrol edebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen oksitlenme gibi küçük bir problemmiş. Sonra bir usta da bunu söküp oradaki bağlantıları toprağa bağlamış. Bu şekilde iptal etmiş yani şoför koltuğundakini. Bu şekilde arkadaşlar, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.